Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fishin Reels'e geldik. Ulan normalde Golden Fish Tank'e gidecektim de şeyde e, V P N'den kaynaklı bir sorun var galiba. Sitede oyun çıkmadı. Ben de dedim ki madem balıklardan yürüyeceğiz, ben de Fishin Reels'e gelin dedim. on beş bin liralık bir bakiyemiz var bir önceki videomuzdan kalan. Şimdi bu sefer bunu yukarılara çıkartacağız, aşağı düşürmektense diye umuyorum. Garantisi var mı? Hiçbir şekilde garantisi yok. Her zaman söylediğim gibi, bildiğiniz gibi zaten sizin de. Ama e, umuyoruz ki abi hedefler yukarıya çıkacak. İnanıyoruz. Bugün de olmazsa muhtemelen ben kaçar giderim artık buralardan, bırakırım, beni bulamazsınız. Neyse, on beş bin liralık bir kasamız var. Hedef yirmi olacak arkadaşlar bugün ama yani her seferinde söylediğim gibi videonun durumuna göre hareket ediyoruz. Yani belki on beşte bile dururuz, belki onda bile dururuz. Oyun bizi ne kadar zorlayacak, oyun ne durumda falan, bunları falan bir görmemiz gerekiyor ilk baş. Ama şu anlık hedefim yirmi bin lirayı görmek olacak. Bakalım, dediğim gibi şans. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğimiz sitelerin hepsi açıklama, açıklama kısmında mevcut. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda açıklamada var. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar e, yedek kanalımıza da videoyu atıyoruz. Yedek kanalımızı da bulmak için Telegram'a gelebilirsiniz veya ne bileyim Linktree'den de bulabilirsiniz. Linktree'ye de bir bakmanızı tavsiye ederim. Rica ediyorum onlara bir göz atın. Çünkü herhangi bir problem olursa buraya video atamıyoruz. Yedek kanallarımızdan devam ediyoruz. Gelmeyi unutmayın. O kadar işte. Güzel bir ödeme yaptı lan bu arada. Baya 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 iyi bir ödeme yaptı. Devam, aynı şekilde bozmadan devam. Şimdi bir tane de free spin atarsın sen bize. Canımız sıkılmadan devam ederiz. Haydi bakayım. Bu ara sıra işe yarıyor. Her seferinde işe yaramıyor. Oltalı pezevenk. bin beş yüz olur. Ne kaşındım ya. Bitli miyim, pireli miyim anasını satayım. Devam. Şimdi bu oyunun iki tane farklı free spin'i var biliyorsunuz muhtemelen. Bilmiyorsanız da söyleyeyim. Bu oyunun iki farklı free spin'i var. Bu nerede vardı? Wild West Gold gibi. Wild West Gold değil pardon. Doghouse Megaways gibi. Ama Doghouse Megaways'de mantık aynı. Burada mantık biraz farklı. Bir tanesi Big Bass Bonanza seçeneği gibi abi. Big Bass Bonanza'da yaptığı gibi yapıyor. Bir tanesinde de ödüller var. Balık tutmaya çalışıyoruz o ödüllerle. Hangisi mantıklı diye soracak olursanız da bence mantıklı olan şey ee, Big Bass Bonanza olanı. Ama diğer tarafta güzel para veriyor. Vermiyor değil.
Yani bu oyunun iki seçeneği de güzel. Doghouse Megaways'de mesela iki seçeneği de güzel değil. Ben o sağ tarafı sevmiyorum. Yağmur gibi yağan Wild'ları sevmiyorum ama oynanmaz mı? Bu, bu oynanabilir ya. Bu çok kötü değil. Ama bir free spin gelse de artık görsek. Haydi yavrucuğum. Geldi mi lan yoksa? Yok. Kankam iki yüz spin oldu. Hatta ne iki yüz? iki yüz otuz spin oldu. Farkında değilsen hatırlatayım dedim. elli spin kala bir hızlıya alacağım. Turbo bize yaramadı galiba. Ah çok şükür be. Lan vallahi bir an giremeyeceğiz falan sandım ha. Şimdi bu Big Bass Bonanza tarzı, bu da Catch the, the Big Catch. Büyük yakalama. üç tane bundan geliyor. Bizi şey atıyor ya. Bu çok okey değil ya. İlk baş ben bir sola gireyim. Sıklıkla kazanalım bir. Sonrasında büyük bakarız. Kasa çünkü biraz eridi. Onu toparlamamız gerekiyor. elli lirayı da toplama zaten. Burası gerekir şimdi. Burası güzel olur. İki tane de free spin var. Yemedi. Devam. Burada bir de free spin de topluyor size yani. Onu bilmeyenler de vardır muhtemelen. Free spin de toplayabiliyorsun. Burası da bayağı iyi. Nice. Güzel. İyi toplamamız iyi oldu burayı. iki bin yedi yüz. Çok güzel. Devam. Kasa bir anda çıktı beş bin yedi yüze. bin dört yüz daha aldık. Baya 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 güzel. Devam. Yanlışlıkla bastım bu arada. Oy. Topla oğlum şunu. Bunu toplamaz bu çok ya. <laughs> Nice lan. Ben bunu toplayamayız sandım. <laughs> Nice. Güzel. Devam. Vallahi toplayamayız sanmıştım. Aa, çok yokmuş zaten. Bir tane uzatma alsak. Tamam. Oho, tam yüz x verdin. Aferin lan sana. Sıklıkla kazanma şeyine bak. Diğerini alsaydık bu kadar kazanamazdık. Ya da kazanabilirdik belki de, <laughs> bilmiyorum. Dur. Dur şimdi dur, oyunu bozmayalım. on iki bin liradayız. Şu düşmeden on bin liranın altına gelmeden bir free spincik daha var ya, bizi kurtarır ya. Çok temiz olur. O free spin zaten kurtardı da şimdi arka arkaya bir tane daha girmemiz gerekiyor. İlk free spin'e girmek biraz zaman aldı çünkü.
Ayda! Nice. Şimdi bu sefer bunu alacağım. Devam. Hadi bakalım canım. Geldi bir diğeri de. Nice. Güzel. Hadi bakalım şimdi hangi balıklar varmış içeride. Hemen bakıyoruz. Neler var canım orada? yirmi beş bin var. Ananı avradını. Bir kere yakalamışlığımız var büyük balığı da. Buradan ayakkabı çekiyor. Mal balıkçı ya. Çok takın, ta-, yakından tanıdığım bir balıkçı arkadaşım var. O da böyle mal. O da böyle balık çekemiyor. Şu an <laughs> gözüm, <laughs> şu an gözümün önüne o arkadaş geldi hatta. Selam olsun kendisine. Oha! Artı iki free mi verdin? <laughs> Güzel, devam. Oğlum şu yirmi beş bini yakalamamız lazım. Yakalarsak zaten tertemiz olur. Zararda olduğumuz kasa bile gelir. Bir kılıç balığı çekeceğim. Çok zor bir şey değil. bin lira. Zor. Çok iyi değil. Devam. Şu an kılıç balığından başka bir şey görmüyor gözümüz. üç tane gerekiyor. Canım lütfen. O heyecanı bir kere daha yaşat bize. E ama hadi ya. Geldim mi? Lan oğlum. bin yüz lira da bitirmezsin herhalde değil mi? Ben senin ananı da. yirmi beş bin liralık balık kaçtı. Vallahi kaçtı. Şaka gibi iki yüz elli x'lik balık gitti. O yüzden diyorum bak sağ taraf biraz kötü ama o balığı da atabiliyor. Onun ihtimal... Aha. Ulan free spin'e de girdik sandım aynı şekilde. Neyse okey. Yani o şeyler var ya, neydi lan oyunun adı? Mustang Gold mesela sallıyorum. Jackpot gösteriyor da burada. Ona ulaşmak ömür sürüyor falan. Burada öyle bir şey yok. O gösterdiği balığı at-, at-, atıyor. on iki bin liradayız. yüz turbodan devam. yüz lira yüz turbodan devam. Bozmayacağım. Haydi canım.
Lan on binin altına düşmeden bu sefer bir free spin daha. Yine sağ tarafı seçeceğim bu arada. Ne zaman aynısını yapsam güzel şeylerle sonuçlandı oyun. Yine sağ tarafı seçeceğim, bu sefer gelir. Nice ulan! Hadi. Lütfen balıkçım. Lütfen balıkçım. Şansımı zorlamayı seviyorum bu oyunda ya. Bir kere vermediyse bir diğerine vereceğine inanıyorum nedense sürekli. Ama ilk baş şunlardan atması lazım. üç tane. İlk baş ondan almamız şart canım. Lütfen. Geldin mi? Vallahi geldi. Bir tane daha atsa. Aa, atmasına gerek yokmuş artı iki spin vermesi için. Ha, öyle mi? Ne var şimdi büyük balık? on bin lira bak. Düştü on bin liraya git. Gitti yirmi beş binlik balık, geldi on binlik balık. altı yüz lira. Devam. dört spin. üç spin. Yapma yavrucuğum. Geldin mi? Gelmedi. Vallahi oğlum yandık gibi duruyor ha. Anam yine bin yüz lirada. Oha, ama bunun farklı bir fiyat olması lazım. beş tane geldi ya. Allah senin cezanı vermesin. Geri zekalı bot çekiyor ya. beş tane geldi lan. iki balık hakkı vermesi lazım bize aslında. beş tane geldi. beş tane. Çüş. Oğlum şunu al artık. Salak balıkçı. Y-, balık kalmadı. Neyse hadi iki bin liraya da laf etmeyelim de. Ama yine kötü. Yine kötü. Onca kocaman kocaman balıklar var, iki bin lira çekiyor. Bitti de böyle. Oh. Bitti bitti. Daha da gelmez. üç bin iki yüz elli iyi mi kötü mü? Bence bir tık kötü ya. Bence bir tık kötü ya. Şimdi free spin'e gireceğim. Soldakini seçeceğim. İstediğimi vermeyecek. Lan ne yapsam bilemedim. Ama şöyle bir şey yap-, yapacağım kesin abi, on bin lira alt limit diyeceğim. Kasayı sıfırlamaya hiç niyetim yok bu oyunda. üç kere free spin'e girdik. Yani bizi çok kötü yerlerden döndürdü aslında baktığınız zaman. üç bin liradan falan geri geldik buralara. beş bin liralık bir zararımız olsun. on bin liralık bir zararımız olacağını diyorum. on beş bin liralık hatta, ne on bine. on bin lirayla da sonra başka yerde devam ederiz.
Son yirmi spin de. Burası yirmi spin'i görür mü? Attım bundan üç tane. Yok. Ne yaptım? bin altı yüz. on üç bin. Okey. Bir tane daha free spin'e girebiliriz bu arada. Vallahi girebiliriz. Şu üç bin lira da bir tane daha free spin'e at, sokabilir bizi. Son on beş on altı spin. Bir tanecik daha lan. Yoksa vallahi duruyorum ben ya. on bin lirada duruyorum abi. Yani dediğim gibi kasayı tamamen sıfırlamaktansa beş bin liralık bir kaybımız olsun. Başka oyunda şansımızı baştan deneriz. Yani ne yalan söyleyeyim. Bunu her seferinde söylüyoruz ama daha mantıklı geliyor bana. Şimdi buraya gireceğim, muhtemelen hiçbir şey vermeyecek. Çünkü benim de iyice kafam karıştı. Başka bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.